Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Süper Trend indikatöründen bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Kesinlikle atlamayın. Çünkü her saniyesinde bir detay var. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, yine TradingView'de işlem yapacağız. Şöyle bir indikatörümüz var. Bunu ben kapatayım. Şuradan süper süper trend yazdığınızda bakın çıkıyor Kıvanç Özbilgiç. Tıkladık ve bu şekilde ekranımıza geldi. Şuradan ayarlarını değiştirebilirsiniz ama ben standart ayarlarda sizlere göstereceğim. Süper Trend bize aslında hem trendleri hem de aynı zamanda doğrudan alım satım yapmayı bize gösteren bir indikatör arkadaşlar. Genellikle volatil piyasalarda çok fazla güzel sinyaller veriyor. Yataylarda diğer indikatörlerle birlikte kombin yapmanız gerekiyor. Yani şurada bakın mesela yatay bir piyasa gitmiş. Haliyle burada bize güzel bir sinyal vermemiş. Ama volatil bir piyasada, yükselen ya da düşen bir piyasada çok güzel sinyaller veriyor. Bir örnek verecek olursak. Mesela bakın şurada buy vermiş ve buradan işleme girdiğinizi varsayarsak nereye kadar diyelim, sell verdiği yere kadar ya da şöyle yapsak yüzde seksen ikilik bir yükselişten bahsediyoruz arkadaşlar. Ve harika bir yükseliş bu. Bakın tam şöyle yine bir buy var, görüyor musunuz? Şuradan aldığımızda burada da yüzde doksanlık bir yükselişten bahsediyoruz. Yani tamamıyla size doğrudan alım ve satım sinyallerini veriyor. Ancak tekrar söylüyorum, yatay piyasalarda diğer indikatörlerle bunu kombin yapmanız gerekiyor, bakmanız gerekiyor. Bu şekilde tek başına kullanacaksanız volatil piyasalarda kullanmanız gerekiyor. Bakın mesela iki tane sizlere buy örnek gösterdim. Şu anda da iki tane size sell örnek göstereceğim. Mesela bakın sell yakmış. yüzde kırk dokuz bir düşüşün bize göstergesi. Tabi aralarda bir yükseliş düşüş oluyor ama bize bunu vermiyor. Düşen trendde olduğu için sadece şurada sell yakıp devam ediyor. Bakın şurada da bir işlem var. Aşağı kadar yüzde altmış üçten bir, e, kardan bahsediyoruz arkadaşlar. Tekrardan göstereyim sizlere. Evet. yüzde altmış bir, yüzde altmış ikilik bir kardan bahsediyoruz. Bu da kaldıraçsız spot arkadaşlar. Eğer kaldıraçla oynayacaksanız ona göre kaldıracını da ekleyebilirsiniz. Süper Trend'in çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Son bir örnek gösterip videoyu bitireceğim. Bakın burada buy vermiş ve yukarıya kadar geldiğinde yüzde üç yüz on beşlik bir kardan bahsediyoruz. Müthiş karlar arkadaşlar. Süper Trend indikatörünü bu şekilde kullanabilirsiniz. Volatil piyasalarda, yatay piyasalarda da diğer indikatörlerle de kombin olarak hareket edebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.